Arkadaşlar, ben Sedat Tanıbalı. Bugün size Opel Tigra'dan bahsedeceğim ama Kia Kamyonet sürüyorum 2019. Diyeceksiniz ne alaka? Madem YouTube'a videolar atıyoruz. Bu aralar Opel'ler çok ilgilenemiyorum. Opel'li işte döşeme yaptıracağım, kaplama yaptıracağım, sis farı falan filan. Var öyle bir projelerim. İşte vakit bulamıyorum. Biliyorsunuz ticari bir faaliyet içindeyiz. Ama size şöyle kısa bir Opel'den bahsedeceğim. Ya da size şöyle yapalım. Opel şu an çok ciddi rakamlarda biraz arttı gibi. Şu an 96'larına 30 lira isteyen arkadaşlarımız, 32-33 lira isteyen dostlarımız var. Eder mi? Zevkten keyfe kederini iyi bilen, keyfine düşkünseniz bence 30 lira 40 bile eder. Nasıl eder? Arkadaşlar şu son dönemlerde araç almak gerçekten çok zor. Eskiden 10 liraya 12 liraya yüzüne bakmadığımız arabalar şu an 25'in üstünde, altın değerinde. Benim tavsiyem Broadway, Tofaş, Renault 19, tamam bu arabalar da güzel. Bu arabalar da kendilerine göre iyi ama bir Opel Tigra kullanıcısı olarak ben her zaman benim kendi oyum Tigra'ya yöneliktir. Niçin? Günümüzdeki İstanbul şehri, İstanbul'dayız. İstanbul'da yaklaşık olarak 3 milyona yakın herhalde, benim bildiğim bir yerde okudum. 3 milyona yakın araç var. Kazaların bol olduğu bir yerdeyiz. Dur kalk. Sürekli bakın şu an yoldayız. Bir gidiyoruz, bir duruyoruz, bir gidiyoruz, bir duruyoruz. Şimdi Şahin'in, Broadway'in veya daha bakımsız araçların bu trafiklerde ömrü az olur. Ama Opel Tigra biraz daha bu konularda daha kemikli, daha dayanıklı. Yakıt olarak da <coughs> çok ideal tercih edilebilir. Uzun yolda şöyle söyleyeyim. Geçenki videoda görmüşsünüzdür. Gidiş geliş 450 kilometreye yol yaptım. 95-100 arası bir yakıt yaktı. Bu da kilometreye vurduğu zaman 21 kuruşa tabi. Ki gerçekten de arabaya bastım, abandım. Hani basmasam ne kadar yakar, bir de onu deneyeceğim. Sabit bir hızdan deneyeceğim. Eğer ki bekarsan ya da yeni evliysen veya üniversite öğrencisiysen, keseni çok düşürüyorsan ya da Biri dönüp bir daha baksın benim arabama ya da eve gittiği zaman arkanı dönüp tekrar arabana bakmak istiyorsan sana tavsiyem Opel Tigra'dır. Eğer sen de Opel Tigra kullandıysan, kullanıyorsan veya alacaksan ki yorum kısmına yaz. Zamanında bu araçların namını kötülemişler ki iyi ki de kötülemişler. Yoksa bu fiyatlara böyle lüks donanımlara araçlara binme fırsatımız olmayacaktı. Opel Tigra 1.6 model. Benim aracım 96 model 1.6'dır. Ben arabamı fark ettiyseniz 06 plakadır. Aracımı ben Ankara'dan emekli bir bayan avukattan aldım. Aldığım kişi motoruna işte kadınlar hanımefendiler alınmasın, çok araçlardan anlamadıkları için yağ konulan yere altı priz koymuş. Yani su deposuna koyacağını gitmiş altı prize koymuş. Bu da zamanla sıkıntı yaşamış, motoru indirmiş aşağı. Faturası maturası her şey benim kendi elimde. O zamanın parasıyla 4,5 milyara motorunu Opel servisten garantili bir şekilde yaptırmış. Kendisiyle bir arsa ticaretimiz oldu. Parası sıkışmadı ki ben de bir Opel Tigra hayranı olduğum için arabasına talip oldum. Arabasını aldım. Uzun zamandır da kullanıyorum. Kendim bir 4 tane lastik aldım araca. Uzun yola çıkıyorum sık sık. Örneğin mesela bir durum oluyor. Biliyorsunuz şu an bindiğim araba kilometreye 80 kuruş yakıyor. Çok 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 abansan bassan 85 kuruş yakıyor. Ben atıyorum Opel'e 100 lira LPG. Gidiyorum, geliyorum, buralarda geziyorum, buralarda takıyorum. Zevk veriyor. Konfor desen ayrı bir zevk. Sesi desen ayrı bir zevk. Şu arabada yani zevk almak imkansız. Yani bir keyif sunmuyor. Tamam. Ticari araçların içinde güzel bir araba mı? Güzel bir araba. Kimse malını da kötülemez. Ben arabamı da kötülemiyorum ama sürüş zevki olarak Opel Tigra biraz daha bir farklı. Neyse. Aracı aldık, getirdik. Motoruna Esprex'e falan soktuk. Yani bu araçlar benim tahminim 10-15 yıl sonra çok aranan antika sınıflarına girecek. Çünkü artık nadirleşen bir araç türü. Çünkü Şahin'e bakıyorsun, her yerde Şahin görebiliyorsun ama Opel Tigra'ya bakıldığı zaman nadir. Bakan da temiz bakmış. Satmayı düşünmeyen arkadaşlar. Satanlar da yüksek rakamlar çekiyor şu son zamanlarda ama yine benim tavsiyem Opel Tigra. Airbag istiyorsan var. ABS fren istiyorsan var. LPG zaten birçoğu araçta var ki bundaki LPG bir başka.
O da şöyle, normal orijinal Opel Tigra'lar 1.4'tür. Türkiye'ye geldiğinde 1.6 yapmışlar. Onu da ona göre dizayn etmişler. LPG'si de ona göre. Şimdi 1.4'e LPG takıldığı zaman rampada çekmiyor. Ama Opel Tigra için bir şey fark etmiyor. Bir şey de ifade etmiyor. Yani böyle bir çekişte düşme sorunu yok. Yani ben saksı olarak yaşamadım. Yaşayan arkadaşlar da varsa bilemem. Görünüm olarak da spor bir görünümü var. Yani gösteriş olarak da güzel. Gerçekten güzel yani bir spor araç. Ben yazın bu araçtan bir Marmaris'e gittim. Geçenlerde düğünüm oldu, gelin aracı yaptım. Baktım bir araba kiralayacaktım. Adamlar Lina'ya 300 lira 400 lira fiyat çekmiş. Lan dedim hazır araba. Yaptım, süsledim. Onu da YouTube'da videosunu izleyebilirsiniz. Olur mu? Olur. Siz yapmak istedikten sonra her şey olur. Şu an garaja koydum. Çiçek gibi bakıyorum. Nasip olursam saat 9-9.30 gibi evde olacağım. Garaja inip bir altı prizini değiştireceğim. Alttan açacağım, suyunu boşaltıp altı priz ekleyeceğim. Malum havalar soğudu. Sabahları marşa basınca zorluk çekmesin. Don mon olayı olmasın. İşte dediğim gibi bu haftalarda vaktim olursa döşemeye götüreceğim. Hayalimde bir döşeme var, onu yaptıracağım. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni takip edin, abone olun. Opel Tigra hakkında birçok bilgi paylaşacağım. Ne yapacağız, ne edeceğiz. Yani lafın kısası kanalıma abone olun. Şimdi aklımda bir Chevrolet var, spor. Bakalım, bir pazarlık içindeyim. Onu da YouTube kanalına ilave edeceğim. Mazda alacaktım. 2004 model 70 bin lira para istediler. Eğer bulabilirsem bütçeme göre bir sporda Mazda alabilirim. Ben keyif için alıyorum. Keyif için sürüyorum. Ticari bir amacım yok. Zevk alıyorum abi. Yani bana deseler ki şu arabayı alma, o arabadan zarar edersin, şu arabaya şu kadar daha para ekle, şu arabayı alırsın diğer insanlara diyorum. Arkadaş, bizim Türk milletinin moral bozma gibi bir huyu vardır. Ben bu zamana kadar kimse alma dediği arabayı aldım ve o aldığım arabalardan zevk aldım, keyif aldım ve hiçbir zaman da zarar etmedim. Yani bunlara aldanmayın arkadaş. Zevk istiyorsan bu dünyaya bir daha gelmeyeceksin. Yani hayalim var Ferrari'ye binmek. Ama ben ne yapıyorum? Bütçem Opel'in Ferrari'sine binmek. Gerçekten de Ferrari ayarında yani. Hayal ettiğince benim gözümde bir Ferrari. Eğer ki senin de gözünde bir Ferrari ise yoruma mutlaka yaz. Senin için ne hissediyor? Herkese selametle. Hayırlı akşamlar diliyorum.